Ali Saydam Alman faşistlerin kaç Türk'ü öldürmeleri gerekir acaba? Almanya'dan Ayhan Okumuş Bey yazmış. Demiş ki, bilhassa sizin Alman kamuoyunu zaman zaman takip etmeniz, size müracaat etmemin gerektiği kanısını oluşturdu. NSU davasının Türkiye kamuoyunda hiç irdelenmemesi beni rahatsız ediyor.'' Hatırlarsanız bir zamanlar Alman bir çocuğun Türkiye'de İngiliz bir kıza tacizle ilgili davası vardı ve Alman medyası ilgili ilgisiz magazin programlarına varana kadar bu davayı konu edip durdu. Her duruşma bir medya ordusu tarafından takip edildi. Kaldı ki bu dava Alman devlet terörünün ispatı durumunda mağdurlar Türk soydaş ve vatandaşları ama Türkiye medyası ve resmi kurumlar yok meydanda. İnşallah bu yazım bir farkındalık yaratır ve belki gerekli kurumlara da iletirsiniz. Mesela Barolar Birliği niye yok burada? Ayhan Bey'in son sorusunu hemen yanıtlayalım. Barolar Birliği'nin burada Türkiye'de çok işi var. Ana Muhalefet Partisi'nin koalisyon ortağı gibi çalışıyor. O nedenle sizin sözünü ettiğiniz durumlarla uğraşamaz. Alman hükümeti ya da oradaki hukuk STK'ları Cumhurbaşkanımıza ve Türkiye'ye saldırırlarsa o zaman onların yanında yer almak için çaba harcayabilir mesela. Ayhan Bey'in sözünü ettiği NSU davasını özetleyerek hatırlatalım. Nasyonel Sosyalist Yeraltı adlı aşırı sağcı terör hücresinin artık hayatta olmayan UV Bernhardt ve Yuvi Muntlos'la ana sanık durumunda olan Bit Zafovi'nin yargılandıkları davadır bu. Kısaca NSU davası diye anılıyor. Kökeni Thüringen eyaletinin Jena kentindeki aşırı sağcı çevrelere uzanan faşist örgüt, 2000 ile 2007 yılları arasında farklı eyaletlerde 8'i Türk, 1'i Yunan ve 1'i polis memuru olmak üzere 10 kişiyi öldürmek, 2 bombalı saldırı ve 15 soygun düzenlemekle suçlanıyor. Bu arada savcılık 2004 Haziranında Köln'de Türklerin yoğun olarak yaşadığı Köp Caddesi'nde düzenlenen ve 22 kişinin yaralandığı çivili bomba saldırısından da NSU'yu sorumlu tutuyor. Emniyet yetkilileri uzunca bir süre olayların arkasında bahis mafyasının veya Türk gruplar arasındaki bir hesaplaşmanın bulunduğunu düşünmüştü. Bugüne kadar 400 oturumu tamamlanmış olan davanın görülmesine 6 Mayıs 2013 tarihinde Münih'te başlanmıştı. Bu arada dava başlamadan 2 yıl önce UV Bernhardt ve UV Mundlos iddiaya göre 2011 yılında yakalanmak üzerelerken intihar etmişlerdi. Bit, Jopin'in durduk yerde akli dengesinin gündeme getirilmesiyle alevlenen NSU hikayesi olağanüstü dramatik bir yapıda sürüp gidiyor. Herkes birbirini suçluyor. Araştırma komisyonları falan kurulmuş. Federal Meclis'in araştırma komisyonunun bazı üyeleri Federal Başsavcı Herbert Daimer'ı NSU cinayetleriyle Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın olası bağlantılarını gizlemek amacıyla bazı ipuçlarını yeterince takip etmemekle suçluyor. Zöf, Bernhard ve Mundlos'un kendilerini takip eden Anayasayı Koruma Teşkilatı görevlilerinin gözleri önünde ortadan kaybolmayı başarabilmiş olmaları istihbarat teşkilatlarının konumlanmasını yeniden gündeme getirdi. Almanya'dan yazan Ayhan Okumuş yerden göğe kadar haklı. Benzer bir olay Türkiye'de ortaya çıksaydı Alman medyası sadece Almanya'da değil tüm dünyada yeri göğü inletir, dur durak bilmez mahkemelerimizden polis teşkilatımıza kadar tüm ilgili kurumlarımızın enselerinde boza pişirirdi. Bizim medyamızın benzer bir reaksiyon vermesi için Alman faşistlerinin kaç türkü katletmeleri gerekiyor acaba? Kestirmesi zor. Kaçırılmaması gereken bir film. Hafta sonu ilginç bir film izledik. The Post. Nixon'lı yıllarda The Washington Post gazetesinin içinden geçtiği dramatik bir durumdan yola çıkılarak yapılmış bir Steven Spielberg filmi. Başrollerde iki usta Tom Hanks ve Meryl Streep var. Her zaman bu nitelikte olmuyor Hollywood günah çıkarmaları bazı özelle yapılmış Hollywood filmleri bir yandan her ne kadar ABD adalet sisteminin ve hangi kurumu ele alıyorsa onun masumiyet ve gücünü vurgulasalar da öte yandan sistemin nasıl tefesü ettiğine dair bazı önemli ipuçları da verebiliyorlar. The Post da öyle bir yapım. Bir yandan basın özgürlüğü, yayıncı ve editör etiği gibi konuların altını çizerken, öte yandan üç başkanın John F. Kennedy, Lyndon B. Johnson, Richard Nixon'ın halkına nasıl yalan söylediğini ve bazı politik, ekonomik ve sosyal nedenlerle vahim gerçekleri halktan nasıl sakladıklarını anlatıyor. Özellikle iletişimle ilgilenen herkesin, politikacıların, medyada çalışanların kaçırmamaları gereken bir film.